Çok güzel hareketlere hoş geldiniz.
Kız arkadaşım, tanıştırayım Mevlüde.
Çok memnun oldum efendim.
Kim geldi kapım çaldı baba.
Gel oğlum. Ağzındaki nedir oğlum?
Abimin kız arkadaşına vereceğim. Eğer kız kardeşi varsa bize de bir ekmek düşer be hacı.
Beğendin mi? Ha? Bakalım mı sana bizim oralardan?
Sizin hangi huzur eviydi?
Oğlum.
Gül benim herhalde.
Sizin ya.
Ha, tabii tabii.
Haydi.
Toprağınız bol olsun.
Oğlum.
Kırdım lan parayı.
Ne kırmasa kaybetmişsin öyle diyor.
Bak öyle artık iki param var. Boş ver abi. Sonuçta iki paralık adam. Şakayı buldum lan.
Üç elma için ne istersin?
1 kilo kıyma.
Çok.
Ama benim elmalarım organik.
Zaten ilk çağdayız. Her şey organik.
Ulan tutar.